Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm herkese. Ben Ahmetullah Nezeri, Kuyaş Yardımlaşma ve Kalkınma Derneği'nin Kunduz vilayetindeki mesulüyüm. Bugün 14 Haziran 2021, burası Güney Türkistan, Afganistan, Kunduz vilayetindeki Kolpak Tepe Köyü'nün mescidinde Ahde Vefa Turan Birliği Derneği tarafından organize edilen 179. Su Kuyu hayratımızı Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin adına açtık. Allah kabul etsin. Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin su kuyusu ve çeşmesi bu mescitte, bu köyün mescidinde kazılma sebebi iyi bir şekilde bundan muhafaza etmek ve bundan iyi bir şekilde kullanmasıdır efendim. Allah razı olsun. Hoca Ahmet Yesevi'nin çeşmesi Ahde Vefa Turan Birliği Derneği mensuplarına emce usulü ile kendi aralarında yardımlaşarak bölge hakkına hediye ettikleri bir temiz su kuyusudur. Pir-i Türkistani Yesevi Hazretlerinin ruhu şad olsun.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قبول الصدقات. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا المسلمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.